Peki şirketler niye yok oluyorlar? Yine bir araştırma verisi bu. Krizlerden, mali sıkıntılardan. Şunu çok rahat ifade etmeliyim. Bir şirket sadece mali sıkıntıdan e, dolayı yok olmaz. Sebep olan başka sebepleri de mutlak surette düşünmek gerekiyor. Düşününce personel yetersizliği, düşük rekabet gücü, sektörel sorunlar ya da etkin olmayan yönetim anlayışı, kurumsallaşamamak şirketlerin yok olmasına sebep oluyor. Burada açıklamak istediğim bir konu var. Ben kurumsallık dediğimde genelde bana gelen soru şudur. Aman Yelda Hanım, başımıza iş açmayın. Biz beş kişilik bir şirketiz. Şimdi bir genel müdür alacağız, bir sürü personel alacağız, bir sürü süreçler, bu işler kitaplaşacak. Gerek yok, biz hızlı hareket etmemiz lazım. Bu kadar e, profesyonel olmak istemiyoruz şeklinde. Burada açıklamam gereken konu şu. Kurumsallık zannettiğinizde gereksiz bir kadrolaşma, gereksiz bir para yatırımı vesaire asla değildir. Kurumsallaşma üç kişilik bir şirkette olsanız, üç yüz kişilik bir şirkette olsanız, kurumun değerlerini, kurumun kültürünü sürdürülebilir bir şekilde aktarılmasını sağlayan çalışmalardır. Asla gereksiz bir kadrolaşma, gereksiz bir yatırım demek değildir. Türkiye'de bu iş kurumsallaşma dediğimizde biraz yanlış algılanıyor. Ama e, kurumsallaşmada akademik olarak bizim bildiğimiz, gördüğümüz iki kişilik bile, bile bir şirket olsa o şirketin belirli değerlerini, kurumun kültürünü ve çalışma prensiplerini devamlılığı gelecek şekilde iş süreçlerinin tanımlanması şeklinde e, değerlendirmenizi rica ediyorum. Şimdi İlla şirketler büyümek zorunda mıdır? Hayır, illa şirketler büyümek zorunda değildir. Ama bizim bir eğrimiz vardır. Genelde beş ile sekiz yıl arasında şirketlerin kendini yeniden yapılandırması, yeniden tanımlaması, ya biz nereden geldik, nereye gidiyoruz, şimdiye kadar ne yaptık? Yani gündelik rutinden, krizlerin etkisinden biraz kafayı kaldırıp ya nereye gidiyoruz, vizyonumuz net mi? Vizyonumuzu net görüyor muyuz? Ve biz hala bu vizyona doğru gitmekte hemfikir miyiz? Bu heyecanı duyuyor muyuz? Bu tutku. İki vizyona hizmet edecek kalitede mi? Yetkinlikte mi? Bunları sorgulamak gerekiyor. Çünkü yine bilimsel bir veri, beş ile sekiz arasında yıllarda şirketler karlılıkla ilgili e, ya da hizmet kalitesiyle ilgili, ürün kalitesiyle ilgili bir meslek körlüğüne ya da güç sarhoşluğuna düşüyorlar. İşte aslında şirketlerin yok olmasına sebep olan duygusal etken de bu. İşimizi ne zaman ezbere yapmaya başlarsak, ne zaman vizyonumuzdan gözümüzü ayırırsak, ne zaman hedeflerin netliği flulaşmaya başlarsa, işte o noktada şirket yavaş yavaş yukarıdan aşağıya doğru inmeye başlar. Bu işi hissedemeyiz körlükten dolayı ama iyice aşağıya karlılık düştüğünde, finansal zorluklar başladığında o anda panik vaziyette işte çözüm bulmaya çalışırız. Biraz önce başlarken size ifade ettiğim Einstein kafası, yani öğren, unut, yeniden öğren kafası, işte bu beş ile sekiz arasındaki dönemlerde şirketin bütün katmanlarında, yönetiminden en alt kadroya kadar yapılması gereken, ya biz şimdiye kadar ne yapıyorduk, şimdi artık neyi farklı yapmalıyız düşüncesine sahip olmak gerekiyor. Yani strateji dediğimiz şey aslında bu beş ile sekiz yıl arasında şirketimizi, kurumumuzu, hizmetimizi, ürünümüzü bekleyen tehlikeleri minimize etmek için, etkisini azaltmak için yapacağımız hedeflerle yönetim konusunda bizi güçlendirmek. Şimdi değişim dedim, her şey değişim de, değişti dedim, dönüştü dedim. Ee, dünya değişiyor, iş yapış şekillerimiz, insan tüketici değişiyor. Çoğu firma e, bu söylemden çok memnun olmayanlar var ama kuşaklar arasında çok ciddi bir fark var. Şimdi biz işte X, Y, Z diye ayırdık. Ee, Z kuşağı da neymiş, aman Y kuşağı da neymiş. Fakat ister istemez Z kuşağı elinde cep telefonuyla neredeyse doğuyor. Benim kuşağım, yani yaşları elli elli beş arasında olanlar, biz işte bilgisayarla yirmili yaşlarda ancak tanışmıştık. Ben İstanbul'da olduğum için belki daha erken tanışmışım. Şimdi bu bile aslında davranış ve beklentide bir fark yaratıyor. Bizim zamanımızda ürünlere ulaşmak bu kadar kolay değildi biz gençken. Ama şimdiki gençlere baktığımızda on beş, on altı, on yedi yaşındaki e, müşteri, potansiyel müşteri bizden çok daha rahat ürünlere ulaşabiliyorlar. Hatta satın alabiliyorlar. İşte bu sebeple bu kuşaklar arasındaki farklar zaten pandemi olmasaydı da şirketlerin yapılarını, iş yapış şekillerini değiştirecekti. Ama pandemiyle birlikte hep birlikte bu değişimin ortasında bulduk.
Jack Welch'in bir lafı vardır, çok severim. Jack Welch'i bilir misiniz? Bilenleriniz vardır mutlaka. Çok önemli iş dünyasında ışık tutan kitapların yazarıdır aynı zamanda. Okumanızı tavsiye ederim. Ee, Instagram'dan beni takip ederseniz benim e, öne çıkanlar kısmında önerdiğim kitaplardan kendisinin de kitapları vardır. Ya da bana oradan mesaj atabilirsiniz. Ben size kitapları yazabilirim. Instagram hesabımda yine Yelda İpekli ya da LinkedIn'da da aynı şekilde. Jack Welch diyor ki zorunda kalmadan önce değişim. Dış dünyanın değişim hızı bizim değişim hızımızı geçiyorsa yok olma riski artık görülebilir olmuştur. İşte strateji tam olarak da bu noktada işimize yarıyor. Strateji değişen dünya dengelerini içsel algılayıp, anlayıp, içselleştirip kurumumuzun kültürüyle hedef haline getirmemizi gerektiren bir çalışmalar sistemidir. Strateji günlük tempo içinde yapılabilecek bir şey asla değildir. Günlük tempodan biraz çıkıp olaylara biraz daha uzak ve geniş açıdan bakarak dünyayı, müşteriyi baz alıp, ortaya, merkeze alıp onlar gibi düşünebilmek, onların ihtiyaç beklentilerine göre şirketimizi, hedeflerini belirlemekle alakalı yapılan bir çalışmadır. Çünkü tam olarak müşteri merkezli bir devrimin tam ortasında. Ben iş hayatına ilk başladığımda yaklaşık otuz otuz üç yıl önce biz ne yapıyorduk? Ben yine hep pazarlama noktasında çalıştım. Ee, üst genel müdürlük yaptım, üst düzey yöneticilikler yaptım ama hep pazarlama odaklıydı. Biz hep işte ürettiğimiz bir ürün vardı. Bu ürünü en iyi şekilde e, toparlayıp, fiyatlandırıp bizim belirlediğimiz satış noktalarında müşteriye ulaştırıyorduk. Müşteri de canı isterse alıyordu, istemezse almıyordu. Ama biz çok iyi ürün yaptığımız için bizi tercih ediyordu. Ama şimdi artık müşteri ne isterse onu alıyor. Biz ona ne verirsek değil. Müşteri artık bir palto alırken ben yakası kürklü istiyorum, düğmeleri altın rengi olsun istiyorum diye talepleri var. Ama bundan yirmi yıl önce biz moda şudur diyorduk, akımlar budur diyorduk ve ona göre bir koleksiyon çıkarıyorduk örneğin tekstilde ve müşteri onu sunuyordu. Müşteri de iki ya da üç tane farklı palto içerisinden kendince, kendine uygun olanı alıyor. Ama şimdi öyle mi? Hepinizin çocuğu vardır ya da bilmiyorum ama şu anda izleyenler arasında genç arkadaşlarımız da vardır eminim ki. Şimdi öyle değil. Ne istediğini bilen müşteri ben bunu istiyorum diyor ve onu bulana kadar da arıyor.
O yüzden müşteri merkezli bir devrim yaşanıyor. Bunu şöyle ifade edebilirim. Eskiden tepede genel müdür, şirket sahibi, C E O, yönetim kadroları vardı. Bu yönetim kadroları maliyet, analiz, gelir gider dengeleri ve uzmanlıklarına göre bir ürünü hazırlarlardı. Onu süreçlere sokarlardı. Bir fabrikalarda üretilirdi, paketlenirdi, bir fiyat belirlenirdi ve müşteri temsilcisi vasıtasıyla müşteriye ulaştırılırdı. Ama şimdi artık müşterisini dinlemeyen, müşterisinin ne istediğini bilmeyen, müşterisinin değerlerinden farkında olmayan firmalar biraz önce gösterdiğim slayttaki gibi sadece tepenin verdiği kararda üretim yaptığında çok başarılı olamayacak. Ama müşterisine, ey müşteri sen ne istiyorsun? Senin beklentin ne? İhtiyacın ne? Ben ne yaparsam sen satın alırsın sorusunu sorduğumuzda, gelen cevabı stratejiye ve hedeflere dönüştürdüğümüzde ve C E O, şirket sahibi, genel müdür bu müşteriden gelen bilgiyi doğru üretmek, doğru yönetmekle ilgili bir görev tanımı aldığında işte o firmanın karlılığı, sürdürülebilirliği ve itibarı çok daha güçlü olacaktır. Satın alma kararlarının çoğunu iki nokta altı saniyenin altında alıyoruz, biliyor musunuz? Zannediyoruz ki biz işte bir buzdolabı alacağız, üç kere gidiyoruz Arçelik bayine, işte altı kere Google'dan araştırıyoruz. Hayır, öyle değil. Biz hani ilk başta söyledim ya, saniyede yedi bin mesaj alıyoruz. Bizim şu anda buzdolabı almaya ihtiyacımız yok ama biz yine de bir buzdolabı ile ilgili mesajları bilinçaltımıza alıyoruz. İşte komşumuz diyor ki ay yeni bir Arçelik aldım, çok iyi çıktı. İşte e, iş arkadaşımız diyor ki aman buzdolabı bozuldu, bir Arçelik'e gideyim bakayım. Ya da o sırada bir reklam oluyor ya da Instagram'da karşımıza bir şey geliyor. Bütün bu bilgiler birikiyor. Aradan zaman geçiyor, biz farkında değiliz. Sonra buzdolabı almamız gerektiğinde iki nokta altı saniyede bu bilgi süzülüp karşımıza geliyor. O sebeple müşteriyle kurulacak olan uzun vadeli ilişki her zaman stratejilerde var olmak zorunda. Strateji dediğimiz kavram zaten kısa dönemli değildir. Burada şunu duyar gibi oluyorum. Çünkü dün benzer bir eğitimdeydim. Ya bizim ülkemizde strateji yapmak ne mümkün Yelda Hanım, işte üç haftada, üç ayda bir değişiyor sistemler diye. Evet haklısınız, biz böyle bir coğrafyadayız. Ama yine de strateji bir şirketin omurgası gibidir.
Taktikler değiştirilebilir ama strateji sabit kalır. Müşteri ilişkileri de stratejik bir hedeftir, stratejik bir yaklaşımdır. O yüzden uzun vadede müşteriyle ilişki kurmak her zaman yeni dönemde şirketlerin verimliliği açısından önemlidir.